Selamlar. Bugün sizlerle pivot tablolarda dilimleyiciye bakacağız. Daha önceki videomuzda pivot tabloya bir bakmıştık. Şimdi bir de dilimleyicileri inceleyelim. Dilimleyiciler pivot tablolarda biraz da e, bir saniye. Şunu bir uçak moduna alamıyorum. Şunu bir rahatsız etmeye alayım. Selam. Selamlar. Bugün sizlerle pivot tablolarla dilimleyicilere bakacağız. Daha önceki örneklerimizde pivot tabloları gördük. Pivot tablo nasıl oluşturulur bunu öğrendik. Bu videoyu izlemediyseniz eğer aşağıya ben bir link bırakıyorum. Aşağıda ve yukarıda kartlarda da bir link var. Orada pivot tablo nasıl oluşturulur, pivot tablonun başlangıcı nedir, nasıl yapılır bunları öğrenebilirsiniz. Eğer pivot tablo yapmayı hiç bilmiyorsanız önce o videoyla başlayın. Sonra buradan devam ederiz. Şimdi elimizde bizim böyle bir tablomuz var. Bakın tarih var, bölgeler var, ürün kategorileri var, ürünler var. Şimdi buradaki ürünler belli başlı ürünler, mesela çamaşır suyu, diş macunu gibi ürünler burada hijyen kategorisinde var. Ayran mesela içecek kategorisinde, şalgam içecek kategorisinde gibi şekilde yapılmış. Burada satış adetleri var. Her bir ürünün için ne kadara satıldığı, hangi bölgede ne kadara satıldığı gibi bir değerlendirme var. Satış adeti işte kaç tane satıldı. Burada fiyatı var. Hangi ürün ne kadardan satıldı. Kaç tanesi ne kadar ettiğine dair bir fiyatlanma daha var. Ayrıca bir de tabii ki ödeme seçeneği var. İşte kapıda ödeme, kredi kartı ödemesi mi vesaire gibi. Bu bizim online satış yapan bir mağazanın ee, şey tablosu diyelim, örnek verisi diyelim. Şimdi buradan bir pivot tablo yaparak başlayalım. Önce pivot tablo nasıl yapıyorum? Burada benim tablomda herhangi bir yere tıklıyorum. Ekle diyorum. Bakın yukarıda ekle var. Pivot tablo. Pivot tabloya tıkladım.
Tablodan aralıktan doğru. Ne bu? Tablo aralığı. Benim bu tablonun ismi tablo üçmüş. Doğru. Yeni çalışma sayfasında istiyorum. Tamam dedim. Şimdi bakın burada bir pivot özelliği geldi. Ben burada hemen küçük bir pivot tablo oluşturayım. Mesela ben şunu alayım. Ee, ürün kategorisi satırlarımda olsun. Aynen. Sütunlarımda hangi ürünler varsa o olsun. Bakın. Bir de satış adetim olsun değerler kısmında. Bunu nasıl yapıldığını merak ediyorsanız da dediğim gibi videodan izleyebilirsiniz. Bir önceki videodan. Zaten burada da yaptım. Çok basit. Şimdi ne oldu bir bakalım. Elektronik aletlerde U S B kablo varmış. on tane satılmış. Hijyen ürünlerinde çamaşır suyu, diş macunu, sabun varmış. Ve şampuan varmış. Bunlardan kaç tane satıldığı varmış. İçeceklerden ne satıldığı var vesaire gibi durumlar. Şimdi ben mesela bunu bölgelerle kategori etmek istiyorum. Atıyorum ben Karadeniz bölgesinde ne satıldı buna bakmak istiyorum. Karadeniz bölgesinde U S B satıldı. Hmm, tamam diyorum. Karadeniz bölgesinde işte geliyorum burada ne satıldı? Hijyen ürünlerine çamaşır suyu satıldı, diş macunu, sabun satıldı. Tamam diyorum. Karadeniz'de şu satıldı. Peki bakın ben bu tabloda bakabildim. Bu tablo böyle aşağı kadar gitseydi tek tek Karadeniz bölgesini arayıp bulmam biraz zor olmayacak mıydı? Olacaktı. Ben buradan bölgelere bir kaldırıyorum. Bakın alanı kaldır dedim. Şunu yapıyorum. Buraya tıkladım. Bakın pivot tablo analizi diyor. Pivot tablo analizine dilimleyici ekle diyorum. Bakın bana bir tane alan açtı. Bu dilimleyici ekle yerinde de ürün, e, bölgeleri seçiyorum. Bakın bölgeleri bir seçtim. Şimdi bana küçük bir dilimleyici getirdi. Ne diyor burada? Akdeniz, Doğu Anadolu, Ege, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu, Karadeniz, Marmara. Şimdi ben az önce Karadeniz'i arıyordum değil mi? Bakın buraya Karadeniz'e tıkladım. Ne yaptı? Sadece Karadeniz'deki satışları bana kısalttı. Az önceki durumu tek tek aramak yerine bakın ben buradan hızlıca kısalttım. Akdeniz diyorum. Bakın tablo değişti, Akdeniz oldu. Yani bu pivot tablolarda bir, e, filtreleme özelliği ama çok işe yarar. Çok kullanışlıdır. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Peki ben bu tabloda sadece bunları görmek istemiyorum. Şunu da görmek istiyorum ayrıca. Kapıda ödeme seçeneğiyle mi ödedi, işte nakitle mi ödedi, ödeme seçeneklerini de görmek istiyorum. Ama ayrıca bölgeleri de görmek istiyorum. Bunu yapabilir miyim? Yaparım. Nasıl yaparım? Tekrar geldim buraya. Pivot tablo analizi dilimleyici ekle diyorum. Tekrar bir tane dilimleyici ekliyorum. Ne yapıyorum? Ödeme seçeneği diyorum. Tamam dedim. Bakın ödeme seçenekleri de geldi. Bunu da şöyle yanına alabilirim. Bunu istediğiniz gibi sağa sola götürebilirsiniz. Buradan ölçülerini ayarlayabilirsiniz. Böyle yük-, küçültüp büyütebilirsiniz. Mesela şurası boş. Benim buraya ihtiyacım yok. Bu kadar büyük bir alana da ihtiyacım yok. Şu biraz daha büyütüp şunu da ortadan kaldırmak istiyorum. Bakın gayet güzel. Şimdi ben şunu istiyorum mesela. Karadeniz bölgesinde bakın şöyle bir satışım varmış. Sadece kapıda ödeme seçeneğini seçiyorum.
Bakın dilimleyici ile şunu yapmaya başardım. İki tane filtreleme işlemini yaptım. Gördüğünüz gibi hem Karadeniz bölgesini seçtim hem de kapıda ödeme seçeneğini seçtim. Gayet güzel, gayet başarılı. Peki dilimleyicide bir de şunu deneyelim mesela. İçeceklerde ben bir şey ekleyebiliyor muyum? Üçüncü bir dilimleyici ekliyorum. Ne yapıyorum? Pivot tablo analizi. Dilimleyici ekle. Neydi o? Ürünler. Ürünleri seçtim. Şimdi bakın onu da şöyle aldım. Şu kaydırma çubuğunu kaldırıyorum. Ben sadece sabun dersem bakın sadece sabunu getirdi. Ben sadece salam dersem salamı getirdi. Ben burada size neyi göstermek istedim? Dilimleyiciler sadece satırlarda değil sütunlarda da çalışır. Peki ben bu dilimleyicileri kaldırmak istiyorum. Ne yapacağım? Yani filtrelerini kaldırmak istiyorum. Bakın şurada filtre temizliği var. Filtre temizledim gitti. Filtre temizledim gitti. Filtre temizledim gitti. Gördüğünüz gibi dilimleyicileri böyle ekleyebilirsiniz. Peki şurada rahatsız eden bir durum var benim. Şurada bir boş diye bir şey var. Bu boş neymiş? Bakın boş diyor. Bu boşu nasıl kaldırabilirim? Hemen sağ tıklıyorum. Dilimleyici ayarları diyorum. Geldim buraya bakın. Veri içermeyen öğeleri gizle diyor. Seçtim. Tamam dedim. Bakın boş seçeneğe gitti. Artık bunu biraz daha kısaltabilirim. Geldim buraya dilimleyici ayarları. Veri içermeyenleri sil. Gitti. Sağ tık dilimleyici ayarları. Veri içermeyen öğeleri gizle. Verisiz öğeleri görsel olarak belirt. Yani isterseniz sen ben bunu kullanmak istiyorum, görmek istiyorum derseniz az önce aynı şu mantıkla görünecektir. Verisiz öğeleri sonda gösteriyor. Veri kaynağından silinmiş öğeleri göster. Şimdi ben benim tablomda bu işe yaramıyor ama sizde verisiz öğe varsa mesela daha yeni satışa çıkardığınız bir ürün var. Bu ürün daha hiç satılmadı ama dilimleyicide görmek istiyorsunuz. İleride satılır, tekrar dilimleyiciyi yapmak istemiyorsanız o zaman bunu yapabilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum. Bakın bunu kaldırıyorum. Gayet güzel oldu. Peki dilimleyici ayarlarından başka şeylere bakalım. Dilimleyici ayarları dedim. Bölgeler. Ben bunu bölgeler demek istemiyorum da e, alanlar diyorum. Mesela. Başlığı görüntüle diyor. Başlığı da isterseniz görüntülersiniz. Mesela alanlar diyelim, ne değişecek? Ee, bu bölgelerin adı değişiyor. Peki başlığı göster. Bakın resim yazısı. Buraya alanlar diyelim bir. Şuraya tekrar bölgeler olsun. Tamam dedim. Bakın burası alanlar oldu. Dilimleyici ayarları. Başlığı göstermesini istemiyorsam da bunu da yapabilirsiniz. Dilimleyici ayarları diyorum tekrar. Buradan öğeleri filtreleme özelliği var. A'dan Z'ye ya da Z'den A'ya sıralayabiliriz. Sıralama yaparken özel listeleri kullan da diyebilirsiniz. Bunu artık siz kendiniz nasıl isterseniz.
Şimdi mesela dilimleyici ayarları diyeyim. Ben bir başlığı göstereyim. Getireyim şunu şöyle yapayım. Şu kaydırma çubuğundan ben bir kurtarayım. Peki ben mesela şu an ne yapabiliyorum? Biraz dilimleyici ayarlarına bakalım. Ben şu an ne yapabiliyorum? Akdeniz'i seçtim. Doğu Anadolu'yu da seçmek istiyorum Akdeniz'le beraber. Bakın ikisi benim aynı yerden mesela lojistiği sağlıyorum. Hem Akdeniz'de hem Doğu Anadolu'dan. Oluyor mu? Olmuyor. Aynı anda iki tane dilimleyiciden, e, dilimleyicilerden aynı anda iki tane özelliği seçmek için ne yapmam lazım? Geldim. Çoklu seçim diyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Bu sefer Akdeniz'i, Doğu Anadolu, Ege'yi, Güneydoğu Anadolu'yu seçtim. Şuradan da kaldırırsam tek bir seçenek seçebiliyorum artık. Şuraya basarsam çoklu seçeneklerden gördüğünüz gibi hızlıca seçebiliyorum. Peki buraya geldim. Sağ tık dedim. Dilimleyici ayarları. Şimdi kaynak adı ödeme seçeneği doğru. Formüllerde kullanılacak ad dilimleyici ödeme seçeneği. Tamam, bunda da bir problem yok. <coughs> Ben bunu ödeme seçeneği olarak kullanmak istiyorum. Tamam, bu kaynakta böyle geçsin. Başlığı görüntülenmesini istemiyorum mesela. Bakın başlık gitti. Sağ tık dilimleyici ayarları diyorum. Başlığı görüntüle diyorum. Ödeme seçeneği yerine ödeme yöntemi de dedim. Ödeme yöntemi diyorum. Bakın başlığı da buradan değiştiriyorum. Çoklu seçmek istiyorsam da bakın çoklu seçim var. Buraya tıklıyorum. İstediğimi seçebilirim böylece. Ama tabii ki de burada çoklu seçim. Hepsini seçmem ya da hiçbirini seçmem lazım. Gördüğünüz üzere. Böyle özelliklerimiz var. Bunun dışında neler yapabiliriz? Mesela ben şunu yapmak istiyorsam, diyelim ki burada üç seçenek var. Böyle alt alt olmasında yan yana olsun istiyorsam ne yapmam lazım? Bakın dilimleyiciyi tıkladıktan sonra şurada dilimleyici ayarlarının geldiği bir yer var. Bakın şurada sütunlar özelliği var. Ben bunu üçe çıkartırsam, şöyle de biraz genişletirsem ne oluyor? Bakın böyle tek bir sütunken üç sütun, üç sütun, <coughs> bir sütunken üç sütuna çıkardım. Böylece gördüğünüz gibi daha farklı bir görünüm elde ettim. Ayrıyetten buradan yükseklik genişlik ayarlarını da yapabilirsiniz ama ben onu şuradan yapmak daha hızlı geliyor benim için. Oradan yapıyorum. Ee, onun dışında ne yapabiliriz? Mesela bu mavi oldu. Bunu da şöyle yapalım. Sütun sayısını e, iki, dört, altı, yedi yapalım. Şöyle bir uzatalım bunu da. Şu üç noktadan kurtaralım.
Sağ tık dedim. Dilimleyici ayarları başlığı göstermesini istemiyorum. Şöyle olsun. Ayrıca bakın buradan da dilimleyicinin rengini değiştirebilirim. İstediğim renge yapabilirim böylece. Mesela buradan bunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Dilimleyici ayarlarından da tekrardan başlığı açarsanız şu özellik gelecektir ama ben gerek durmuyorum. Sağ tıklayınca zaten yapabiliyorsun. Ee, onun dışında ne anlatabilirim? Bir de şunu göstermek istiyorum. Dilimleyici ayarlarında renklendirmeye yaptık. Hizala yapabiliriz mesela. Bakın şu üçünü seçiyorum. Ve hizala diyebilirim. Ortaya doğru. Bakın. Şöyle bir hizalama seçeneği de yapabilirim hızlıca. Şunu şöyle alalım. Biraz görüntüsü güzel olsun. Evet. Ürünler de böyle olsun. Peki ben bu dilimleyiciyi genelde neye yaptım? Ürünlerde yaptım. Ee, ödeme yöntemlerinde yaptım. İşte bölgelerde yaptım. Bunların hepsi metinsel kavramlardı. Başka neyde dilimleyici kullanabiliriz? Geliyorum buraya. Pivot tablo analizi. Zaman çizelgesi ekle. Bakın bu özellik çok güzeldir. Tarih diye bir bizim sütunumuz vardı hatırlarsanız. Tablomuzda, asıl tablomuzda. Ben buraya tarih diye ekledim. Geldim buraya. Bakın burada bir kaydırma çubuğum var benim. Burada bakın bu kaydırma çubuğunu kullanarak mesela iki bin yirmi bir Şubat'ı seçtiğimde görüyorsunuz sadece Şubat'ın havalesini seçiyor. S-, e, iki bin yirmi bir Mart'ı seçersem görüyorsunuz Mart'ı sadece Mart ayındakileri getiriyor. Nisan'ı seçersem de Nisan'ı getiriyor. Çok çok kullanışlı bir özelliktir bu da. Bunu da bolca kullanabilirsiniz. Bunu bir baştan anlatayım. Daha verimli olsun. Tablomuzu şöyle bir dizayn edelim.
Şimdi biz <clears throat> biz buraya kadar sadece metinsel filtrelemeyi gördük. Metinsel filtreleme dışında pivot tablolarda neyi filtreleyebiliriz? Mesela zamanı da filtreleyebiliriz. Zamanı filtrelemek için ne yapıyoruz? Zaman çizelgesi ekle diyoruz. Benim tablomda tarih adında tarihlerin olduğu bir sütun bulunmaktaydı. Ben buna göre bir filtreleme yapacağım. Bakın bana hemen bir tane <clears throat> zaman çubuğu getirdi. Bu zaman çubuğunda nasıl işlemler yapabilirim? Ocak mesela şu an Ocak seçilmiş. Ben Şubat'ı seçebilirim. Bakın Şubat'a göre şekillendi. Mart'ı seçebilirim. Mart'a göre şekillendi. Nisan'ı seçebilirim. Ben mesela diyelim ki iki bin yirmi bir Haziran'a göre seçtim. Geldim buraya kapıda ödeme dedim. Bakın iki bin yirmi bir Haziran'ın kapıda ödeme seçenekleri geldi. Üstüne üstlük İç Anadolu bölgesindekileri istiyorum. Bakın buraya da yaptı. Üstüne üstlük sadece sucuk var mı onu görmek istiyorum. Buyurun sadece bu. Gördüğünüz gibi burada ne yaptım? Hem zamanı filtreledim, hem metinleri filtreledim, hem de tablomda istediğim değerleri görebildim. Peki bu sadece zaman ayda mı var? Hayır, ayda yok. Siz çeyreklik çalışıyorsanız bakın birinci çeyrek, iki bin yirmi bir birinci çeyrek, iki bin yirmi iki ikinci çeyrek, iki bin yirmi üç üçüncü çeyrek şeklinde de yapabilirsiniz. Bu çeyrek dedikleri her üç ayda bir, bir çeyrekliktir. Siz bunu ayda yapabilirsiniz. Hatta siz bunu gün olarak da yapabilirsiniz. Tabii gün olunca biraz daha tablonuzu ayarlamanız lazım. Çünkü her gün için farklı bir durum söz konusu. Bakın Nisan, Ocak, Ocak bir, Ocak iki, Ocak üç diye gidebilirsiniz. Genelde bu ayda kullanılır. En verimlisi ay seçeneğidir. Buradan mesela Haziran'da biz bakın bütün filtreleme özelliklerimi bir kaldırayım. Şöyle rahatça bulalım. Şuna da bir sağ tık dilimleyici ayarları başlığı göster diyelim. Şu da gitsin. Gördüğünüz gibi buradan her türlü seçiminizi ayarlayabilirsiniz. Ayrıca şu da vardır. Zamanlarda da zaman çizelgesi deyip buradan da tekrardan siz rengini falan ayarlayabilirsiniz. Mesela şu renk olsun diyebilirsiniz. Yeşil olsun diyebilirsiniz. O tablolarınızda artık ne yapacağınıza bağlı olarak değişir. Mesela kaydırma çubuğunu kaldırabilirsiniz. Bakın şuradan. Kaydırma çubuğunu kaldır. Üst bilgiyi kaldır. Seçim etiketini kaldır. Zamanını kaldır. Sadece böyle seçebilirsiniz. Sağa sola gitmek için de şuradaki okları kullanabilirsiniz. Bence böyle daha şık oldu. Daha farklı bir şey eklemek istediğinizde de zaman düzeyinden bunu eklersiniz, yaparsınız. Ben bunu kaldırdım. Bu şekilde kullanmak istiyorum mesela. Ee, pivot tablolarda, dilimleyicilerde bakalım başka anlatacağım bir şey var mı?
<clears throat> Bu konu hakkında şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi pivot tablo yapmayı bilmiyorsanız bir önceki videomdan e, onu izleyip görebilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.